Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şarköy'de Mart ayında şu anda soğuk günlerdeyiz hala. Şu Mart bir bitse, bahar bir gelse diyeceğiz artık. İnsanlar soğuktan iyice bunaldı. Onu da geçtim. Doğalgaz faturaları çok kalın gelmeye başladı. İnşallah bu son olur. Emekli maaşta doğalgaz faturasına gidiyor, öyle diyeyim size. Şu bayırı bir çıkayım. Hoppa. yirmi bir Mart iki bin yirmi iki. Bugün tarih bu. Elimde hiç stok kalmadı. Normalde çıkmayacaktım evden de. Hiç video kalmadığı için dedim çıkarsam video çek bir iki tane de. Hiç olmazsa yükleriz onları. Geçen Çanakkale Köprüsü'nün on sekizinde ayın Çanakkale Köprüsü'nün açılışına gitmiştik. Orada çekmiştim beş altı tane, belki daha fazla video. Onları zaten hepsini aynı anda paylaştım. Her gün bir tane paylaşacaktım ama her gün paylaştım bitsin diye. O günün için önemliydi onlar. Elimde video kalmadı. Havalar soğuk gidince çıkmadım video çekmek için. Biraz güneşli hava ama gördüğünüz gibi kara kara bulutlar. Daha havalar ısınmadı. Ağaçlar çiçek açmaya başladı. Ama havalar nanay. Önümüzdeki günlerde havalar ısınırsa video çekmek için çıkacağım özellikle. Bu sefer öbür taraflara gideceğim. Beyaz Balina taraflarına. O tarafları istiyorum gideyim. Oraya kadar gider miyim, gidemez miyim bilmiyorum da. Düşüncem o taraflara gitmek. Şu anda rüzgar da var. Pedal çevirmeden bisiklet gayet hızlı gidiyor. Şu an hiç pedal çevirmiyorum. Bisiklet aldı başını kendi gidiyor. Ben bir şey yapmıyorum. Terziköy yolundayım. Buradan insem oraya çıkarız. Gerek yok, geri dönüyorum.
Kovalık mevki, Yağmur Market'in oraya çıkıyormuş burası. Buradan insen mi? İnme buradan. Artık ileriden ineceğiz. Marvinya dediğimiz yer yukarıları. Buraları bile donmaya başlamış. Frene niye bastım ki ben ya? Ne güzel gidiyorduk. Çok güzel bir ev yapmışlar buraya. Hoşuma giden bir tuğla tarzı. Seviyorum ben bu tip tuğla evlerini falan. Güzel bir görüntü olmuş. Hoşuma gitti. Oradan inebilir miyiz? İneriz herhalde. Oradan dümdüz inmiyor. Sağ sol şuradan inelim. Çok fazla ilerletmeye gerek yok. Bu gittiğimiz pedal çevirmeden gittiğimiz yol bir de geri dönmesi var. Buradan inelim bakalım. Haydi bismillah. Aşağıya doğru. Bir sitesiymiş burası da. Rüzgar da bozuyor işi. Muhtemelen videoda yansıyordur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Normalde ben böyle havalarda pek video çekmek için çıkmıyorum dışarıya. Hiç elimde video kalmadığı için çıktım. Dedim sizler videosuz kalmayın. Şarköy'ü özleyenler için özellikle. Yurt dışında gurbette olan arkadaşlarımız. Belki de belli mi olur? Buradan ev almıştır. Belki de şu karşıdaki evde oturan birisidir. Video izleyen bir arkadaş. Onlara da vesile olmuş olur. Evlerini görürler. Geçen yaz döneminde şu sağlı solu buraları güne bakan tarlasıydı. Şu anda boş bir şey ekilmiş mi bilmiyorum ama geçen sene öyleydi. Şimdilik boş. Kovalık Çakmak Konakları on dokuz. Buranın bir güzel tarafı caddeleri o kadar muntazam ve geniş bırakmışlar ki havaalanı gibi arkadaşlar. Çok geniş ve güzel. Şuradan dönelim.
Deniz de dalgalı zaten, buradan görünüyor. Orada da bir kuş kuş yatıyor ama kendi halinde. Son zamanlarda yeni yapılan binaların e, özellikle dış görünüşleri falan gayet güzel. Beğeniyorum yani, güzel yapıyorlar. Şimdi rüzgara karşı gideceğiz. İnşallah çok fazla videoya etki yapmaz. Tasmalı bir köpek var orada ama. Orada da bir sürü var. Ben döneyim buradan ya, bu kötü baktı bana. Ya böyle gezgincilik olur arkadaş. Nasıl iş? Video çekiyorsun, köpek gördü, dön geri. Şapkayı çekeyim, kulakları üşümesin bari. Çok rüzgar var. A yüz birin arka taraflarındayım şu anda. Kovalık mevkindeki A yüz bir falan. Böyle yaparsam herhalde rüzgar karşıdan estiği için mikrofona falan fazla etki yapmaz herhalde. Öyle düşünüyorum ama tabii eve gidince göreceğiz onu ancak. Pedallar dönmüyor yere doğru. Zorluyor şu anda.
Yaprak iki sitesi. Teyzem kızı gelmemiş daha. Zaten ben o şarkıyı ben sana yazmadım. Farz et uzaklardasın. Söz verdim kendime ağlamak yok diye. Çok laf söyledik buralar için. Bu taraflara başlamışlar. Nihayetinde. Peyzaj işine. Sanırım yaz sezonunda burası bitmiş olacak. Çok aşırı rüzgar var. Zor. Yalnız denizin çekilmiş olduğu çok aşikar belli oluyor. Taşlardan, kayalardan buradan bakınca. Buralarda sürüyorlar falan böyle. Film icabı. Yazın yazlıkçılar gelene kadar yeşillendirmesi falan biter herhalde. Yaklaşık dört sene oldu ben Şarköy'e temelli taşınalı. dört senedir burası daha yeni bitecek nasip olursa. Pedallar dönmüyor. Rüzgar aşırı. Yani durdum şimdi.
Video çekmedim. Kaldım. Bu rüzgarda video çekmek de zor, bisiklete geri gitmek de zor. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Videoyu burada kapatayım. Bu videodan da zaten keyif alamayız herhalde. Bu rüzgar sesi videoya giriyorsa. Onun için ben hızlı rüzgardan fırtına gibi toz bulut geliyor. Deneyeyim ama bir sürü köpek. Oy, biraz dindi ama ben vitesi düşür. Biraz hızlanmam lazım. Nasıl gidemeyeceğiz. Gitmiyor pedallar. Bir, bir vites düşürelim bakalım çekmez. Oh. Bisiklet gitmiyor. Bisiklet rüzgara karşı. Kusura bakmayın arkadaşlar, bitiriyorum videoyu. Almıyor, denedim gider mi diye ama gitmiyor. Çok rüzgar var şiddetli. Kusura bakmayın, Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.